Ee, Mekan Müdürü e, Başkan Yardımcısı yapacağız. Ee, Okan da esnaf konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Esenyurt Belediye Meclis Üyesi ve Esenyurt Van'lılar Birliği Dernek Başkanı Okan Çiftçi ile beraberiz. Şu anda Esenyurt Eski Belediye binasındayız. Sayın Başkanım, e, Sayın Okan Bey, şu anda burada bir koliler hazırlanıyor. Bunlarla ilgili biraz bize bilgi verebilir misin?
Öncelikle e, tüm hemşerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. E, Van halkına selamlarımı iletiyorum. Bizim buradaki asıl amacımız Van Başkale'de, Van Başkale'de yaşanan depremzede kardeşlerimize e, bir nebze de olsun elimizi uzatmak, onların gönlünde az da olsa bir e, dokunuş yapmak adına yaptığımız bir çalışma neticesinde Esenyurt Van'lılar Birliği yönetimi olarak yaptığımız güzel bir çalışma neticesinde ki burada buradaki Vanlılar iş adamlarla beraber yaklaşık iki yüz yetmiş dokuz koli gıda yardımı topladık. Bunun neticesinde dört yüz elli kolide e, giysi yardımı yaparak e, yüzü çift ayakkabı, aynı e, şekilde bizim Esenyurt Belediyesi'nin katkılarıyla yapmış olduğu Van Seferi icralatları tır için e, bir de yüz koli gıda yardımı yaparak böyle bir çalışma içerisine girdik. Tüm Vanlı hemşehrilerime, bütün iş adamlarımıza, Esenyurt Belediye'mize, Kemal Deniz Bozkurt Başkanımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Emeği geçen tüm dostlara teşekkür ediyorum. Vanfet, Sanok, Vişat yardımlarıyla yapılan bu yardımda sonsuz minnettarım. Hepsini canı gönülden kutlar. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Saygılar.
Okan Bey, bu koliler birazdan tırlara yüklenip e, Van'a doğru yola çıkacaklar. Galiba e, sizlerden bir heyet olarak da sen de e, o heyetin başında Van'a doğru yola çıkacaksın. Van'da tırları karşılayıp oradaki yardıma e, muhtaç insanlara ulaştıracaksınız galiba. Doğru mudur?
Tabii ki doğru. Yapacağımız netice sonucunda bu e, gıda yardımımız, bu tırın oradaki vatandaşlarımıza bizzat kendi elimizle dağıtmak istedik. Bunun için de ben e, ve yönetimde bir kişi, bir arkadaşımız, ayrıyeten bizim Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyemiz e, Muharrem Daş'la beraber Kemal Deniz Bozkurt Başkanımızın nezdinde oradaki vatandaşlarımıza bizzat kendimiz dağıtmak istedik. Bu yardım çalışmasında bizzat kendimiz orada yer alacağız.
Tırın önünün arkasında pankartlar var.
Ben oradan. Heh.
Aşağı.